Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün güzel bir bebek açacağız. Böyle. İlk önce kutusunu inceleyeceğiz. Arka tarafında böyle bebekleri var. Birkaç bebek. Ön tarafında da bizim aldığımız bebek var. Şunlar da diğer bebekleri. Açalım hadi. Hemen şöyle açıyoruz. Hop.
Çok sert.
Evet. Ondan böyle biraz geç kaldık. Nasıl?
Sen konuş Asel.
Bebeğin kaç eklemi var bilmiyorum ama eklemli.
Evet, tamam. Sen konuşmaya devam edebilirsin.
Elleri eklemli, kolları eklemli.
Bebeğin özelliği neydi Asela'da?
Bir sürü eklemi var bunun.
Yani daha hızlı hareket edebilme özelliğine sahip.
Evet.
Her yeri oynuyor değil mi?
Evet.
Evet. Sevgili arkadaşlar, bir saniye. Biraz zorlandık bunu açarken ama sonuç olarak
Böyle bir şey çıktı.
sportif bir Barbie.
Barbie. Gördüğünüz gibi her yere oynayabiliyor. Bir kolları, ayakları her yere oynayabiliyor. Tişört pembe, altı da siyah. Böyle eklemleri var gördüğünüz gibi.
Ayak eklemlerini ve el eklemlerini gösterir misin?
Şurada var.
Evet, şöyle gösterelim bir saniye. Evet, el eklemlerini oynatır mısın?
Hop.
Evet, orası hareket ediyor. Kolları çok hızlı hareket edebiliyor.
Hoppa.
Biz pembeyi sevdiğimiz için pembe tercih ettik. Evet, ayaklarını da gösterir misin Asil Adacığım?
Evet.
Şöyle, evet, hareket ettir parmaklarını vesaire. Evet. Bayağı hareket ediyor. Peki şuradan hareket ediyor mu? Şuradan. Evet. Bir şey söylemek ister misin arkadaşlarına?